Evet kıymetli arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Hasan Kırmaz. Bugün sizinle fonksiyonlar ünite testi 3 ile yolculuğumuza devam edeceğiz. Hazırsanız eğer Matix yolculuğumuz başlıyor. Evet gençler, şimdi ne demiş? Bak, grafikle alakalı yorum yapmamızı istiyor. Aslında yorum yapmaya da çok gerek yoktur. Şimdi şu şekilde x3. X3 bizim kritik noktamızsa 3 noktasında kırılma gerçekleşecek demektir. Tamam mı? Bak 3'te kırılma gerçekleşmiş. Burada 0'da kırılma gerçekleşmiş gider. Burada 0'da, yani x'in 0 olduğu yerde kırılma gerçekleşmiş gider. Tamam, diğerleri elimizde. Bu iki parça bir fonksiyon olduğu için burada 1, 2, 3 parça, bak bu da gider. Gördün mü? O zaman ya bu ya bu olacak. Şimdi x'in 3'ten küçük değerinde, x'in 3'ten küçük değerinde fonksiyon sabit olacakmış. Yani şöyle gelmesi lazım. Bu hangisinde var? Edirne'de. Ya da şunu da yapabilirsiniz bak. Mesela x 3'ten büyükse x geliyormuş. Yani x'e 4 verirsem cevap da 4 gelmesi lazımmış. 4 verince 4 gelen, 3 verince 3 olmayacak, tanımlı olmayacak gibisinden böyle değerler de düşünülebilir. Mesela burada 4 verince 3 geldi gitti gibi. 4 verince 3 geldi gitti gibi. Tamam, bu şekilde de yorum yapılabilir ama zaten iki parça fonksiyon, 3 parça olma şansı yok. 3'ten küçük de sabit geldiği için sabit olan hangisinde var? Edirne'de diyoruz. Şimdi kökler toplamı 0 yapan kökler toplamı. Şimdi biz şunu bulalım. F eksi 3 0 mı? Bak, x eksi 3 olunca. X 1 olunca da 0. 5 olunca da 0. Tamam mı? O zaman şu içerinin, yani 2x eksi 1'in bir eksi 3 olan, bir 1 olan, bir de 5 olan değerlerine bakıyoruz. Eksi 1'i karşı atarsam 2x eksi 2 gelmiş olacak. O zaman x eksi 1. Buradan eksi 1'i karşı attım 2 oldu. O zaman x 1. Eksi 1'i karşı attım 6'dan x 3. Kökler toplamı soruyor. Şunların hepsini toplarsan ne geliyor abi? 3. Tamam kıymetli canlar. Şimdi mutlak fx. Şimdi mesela şöyle bir şey düşünün. Fx fonksiyonu tamamen şu anda sallıyorum, tamam mı? Atıyorum şöyle bir fonksiyon olsun. Mutlağını aldığın zaman, bak mutlağını aldığın zaman şu aşağıya düşen kısım ne olur? Eksi olan artıya dönüşmez mi? Yani aslında şöyle devam etmiş olur. Yani şöyle giden fonksiyon mutlak dediğim için mutlakta y her zaman pozitif. Yani aşağı düşen bir kısım olmamalı. O zaman x eksenine göre ne olmuş oldu? Bakın simetri almış oldu. O zaman 2 doğru.
Fx'in diyor sıfırdan büyük olması fx grafiğiyle aynı. Doğru, zaten bak dikkat edersen sıfırdan büyük olması üst taraf değil mi? Tamam, üst tarafla alakalı bir şey söylemedik. Dolayısıyla zaten üst taraf aynı. Ama sıfırdan küçük aşağı düşen kısımda ne oldu? Simetrini aldık. Sıfırdan küçükse fx'in x eksenine göre simetri. Doğru söylemiş. Şimdi fx'in grafiği aynı mı? Fx'in grafiği böyle gidiyordu. Ama bu ne oldu? Kırıldı. Fx'in grafiğiyle aynı olma şansı kalmamış oldu. Anlaştık? Geldik şuna. Şurada fx tek. Tek neydi? F eksi x eksi fx olacak. Tamam mı? Mesela bu 0'a 0. 2'ye de 2 gittiyse o zaman 1'e de 1 gidecek demektir. Tamam mı? X'e ben 1 verirsem o zaman burası f1 artı f mutlak 1. Mutlak 1 zaten 1. F1 1 geliyorsa o zaman 1 artı 1 2. Bu sağlamış olur. Yani x'in bir noktası sağlamış olur. Aynı hikaye burada da yok mu? 3 noktasında. Evet. O zaman 2 tane çözüm kümesi var demektir. Yani açıkçası şunu şöyle 1 olan yerden şöyle çektiğin zaman üst tarafta kalan kaç noktaya değmiş? 2 noktaya değmiş. O zaman çözüm kümesi 2 elemandır diyoruz. Tamam. Şimdi bunu da tablo olarak yapalım isterseniz. Bütün hepsi tık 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 çıkacak. Nasıl tablo yapacağız? İçeriği 0 yapan eksi 2. İçeriği 0 yapan 3. Bak eksi 2, 3, tamam mı? X mesela eksi 2'den küçükse. Eksi 2'den küçükse burası birinci ifade önüne eksi alır çıkar. İkinci ifade de zaten her halükarda eksi olacak değil mi? O da önüne eksi alacak ama işlemdeki şu eksiden dolayı ne oldu? Artı olmuş oldu. O zaman şunlar giderse ne kaldı? Eksi 5. Burası için gelen cevap eksi 5'miş. Tamam. Peki 3'ten büyükse birinci ifade artı olur. İkinci ifade artı olur. Ama işlemden gelen eksiden dolayı şöyle dağıtmış olduk. Bunlar giderse burası da 5 olmuş oldu. Ama eksi 2 ile 3 arası mesela 0 düşünün. Birinci ifade artı olur. İkinci ifade eksi olur. Eksi de işlemden gelen var. Artı olur. O zaman bura 2x eksi 1 olmuş oldu. Bak bu ortası da 2x eksi 1. O zaman eksi 2 ile 3 arasında 2x eksi 1 doğru söylemiş. 3'ten büyük ve eksi 2'den küçük için sabit fonksiyon. Tamam, cevap hep aynı geliyor. Değil mi? Eksi 2'den küçük de hep eksi 5. 3'ten büyük de hep 5 geliyor. Yani her halükarda sabit gelmiş oluyor. Görüntü kümesi eksi 5'te 5. Zaten bu Eksi 2'den küçük ve 3'ten büyük. Biri en küçük biri en büyük değerini vereceği için eksi 5 ile 5 arasındadır. Hatta isterseniz hocam ispatla diyorsanız şöyle bir şey yapılabilir. Mesela eksi 2 ile 3 arasında değerler verin buraya. Eksi 1 verdim. Eksi 3 oldu. 0 ver. Eksi 1 oldu. 1 ver. 1 geldi. Bakın eksi 5 ile 5'ten aşağıya da yukarı bir şey gelmeyecek. O zaman 3. öncülde doğru olmuş olur. Tamam. Geldik 6'ya. X eksenini kestiği noktalar. Bir ifade ya da bir grafik x eksenini kesiyorsa y'si 0 demektir. Yani mutlak x artı 1 eksi 4'ün 0 olması. O zaman mutlak x artı 1 4 mü? Hangi sayının mutlağı 4? Ya 4'ün ya eksi 4'ün. O zaman 1'i atarsam ya 3 ya eksi 5. X eksenini kestiği noktaların apsisleri bunlar oluyor. Bunların toplamını soruyor bana. O da ne yapar? Eksi 2. Anlaştık. Şimdi fx fonksiyonunu vermiş. Eksi fx. Bak unutma. Fonksiyonu fx fonksiyonu eksi fx dersen bu x'e göre simetriktir. Eğer f eksi x oluyorsa bu y'ye göre simetrik demektir. Hem içeride hem dışarıda x varsa bu da orijine göre simetrik demektir. O zaman fx'i vermiş. Eksi fx istiyor. O zaman x eksenine göre simetrini al. Yani yukarıya düşeni ne yapıyorsun? Aşağı alıyorsun. O zaman şöyle mi geliyor? X eksenine göre direkt cukka döndürdük. Şöyle eksi 4'ten geçecek. O da hangisinde var? Bursa'da var. Fx'in mutlağının 3 olması. O zaman mutlağı 3 ise kendisi ya 3'tür ya eksi 3'tür. Bak 3 olan yer şöyle çek. Bir tane değer var. Tamam mı? Burada bir değer var. Eksi 3 olduğu yerden çek. Şöyle bak grafik ucu belli olmayan grafik devam ediyor demektir. 1, 2, bir de şuradan devam ederse 3. 3 nokta da buradan var. O zaman çözüm kümesi kaç elemanlı olur? 4 elemanlı olmuş olur. Anlaştık? Gerçel sayılar kümesinde tanımlı olan fx fonksiyonu 1'e 8 noktasından geçiyormuş. Yani bu ne anlama geliyor? F1 8 diyor sana. Peki içeride f1'i yakalamak için x'e kaç verirsin? 4. Demek ki apsisi 4 olan nokta. 4 verirsen burası eksi f1 olmadı mı? F1 de 8 olduğuna göre o zaman y eşittir eksi 8 oluyor. Demek ki 4'e eksi 8 noktasından geçmesi gerekiyormuş. Anlayabildik.
Geldik son soruya. Şimdi f x eksi 2 fonksiyonu ver. Bak abi iyi izle. Şöyle bir öteleme dönme olayını söyleyeyim ben size. Şimdi fx'in dışına a gibi pozitif bir sayı ekledik diyelim. Bu a birim nereydi? Yukarı. Eksi a koyarsak bu da a birim aşağı ötelemektir. İçeride artı a olursa a birim sola ötelemek demektir. Eksi olursa bu da a birim sağ ötelemek demektir. Şimdi f x eksi 2 vermiş. Fx istiyor önce. Ben bunu o zaman artı 2 eklemem lazım. Artı 2 içeriye ekliyorsam 2 birim sola öteliyorsun. O zaman senin grafiğin ne oluyor? Bak şöyle 2 birim ötelediğim için şurayı 4'ten geçiyor. Burası 0'dan geçiyor artık. Bunun mutlağını alırsan bu defa mutlağı ne olur? Terse döner. Yani bu şöyle gelir. Şu eksi şöyle döner. Burası zaten artı olduğu için değil mi? O zaman burası artı 5'ten geçer. Fonksiyonu y ekseni kestiği noktanın ordinatı. Y ekseni nerede kesmiş oluyor? 5'te. Yani cevap Adana'dır diyoruz. Evet sevgili gençler, fonksiyonlar ünite testi 3'ü de burada noktalamış oluyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kendinize de iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Tekrardan görüşeceğiz.